Arkadaşlar, biri beni çağırdı sandım da ondan bir önceki videoyu bitirdim. Bu video, bu şey herhalde biraz fazla şey oldu bu. Bu hesap fazla şanslı arkadaşlar. Umarım gitmez yani. Bakın Crow, Jean, oha ya. Arkadaşlar, bu hesabı kim istemez? Yani kim istemez burada? Yani bu hesabı. Ben kasıp geliyorum. Arkadaşlar, galiba birazcık fazla şey kastım. Yani şeyi bu kadar kasmaya gerek var mıydı? Yani bu kadar şey kasmaya gerek var mıydı? Kupa yolundan başlayalım. Dynamike'ı falan. Dynamike en son olacak. Rastgele tıklıyorum vallahi ve hayır. Şey, küçük kutu, yani savaş kutusu açtım sandım da. Ha, Dynamike'ı da alayım. Dynamike geldi. 71 tane şey. Bir saat arkadaşlar, bu video bayağı uzun olacak bence. Bir saat bunları açacağım. Kaç karakter çıktığını sayacağım tabii kutulardan. Yukarıdakileri sayılmıyor. Kutulardan sayılıyor. Yani yukarıdaki kutudan hiçbir şey çıkmadı. Dynamike çıktı sadece, o da <coughs> kupa yolu karakteri olduğundan o sayılmaz. Susacağım arkadaşlar karakter çıkana kadar.
Hem babaların hem karnelerin hediyesi elektroniğin uzmanı Mark'ta %100 geri dönüştürülmüş gövdesiyle Grundig Bluetooth hoparlör.
Arkadaşlar videoya devam. Arkadaşlar video devam edelim. Ben bitirince bitireyim hemen de. Bütün hızımla bitiriyorum. Yani arkadaşlar bütün hızımla bitirmeye çalışıyorum yani. Video o kadar uzun tutmaya çalışmıyorum. O yüzden 150 dakika, 5 dakika, yani 5 dakika, yani 10 dakikalık, yani en fazla 10 dakikalık bir, yani en fazla 10 dakikalık videolar yapmaya çalışıyorum. Yani galiba savaş kutularından hiçbir şey çıkmayacak. Yani bunu düşünüyorum.
Arkadaşlar videoya devam edelim biz. Ve ne geliyor? Barley. Arkadaşlar. <coughs> Daha 2000 kupayı ikinci enderimiz. Oley! İkinci ender. Yes! 2000 kupayı ikinci ender. Çok iyi. Bunu mu yapacağım yani? 2000 kupayken ikinci enderimiz çıkıyor. Çünkü yani şey çıkması gerekiyordu yani. Başka şeyler çıkması daha mantıklı olurdu. Böyle Sprout, Crow falan yer. Onları yerine şey çıkması daha mantıklı olurdu. Yani mutlu oldum bari çünkü hiçbir şey çıkmıyor. Mesela bir saattir kutu açıyorum, hiçbir şey çıkmadı. Sadece Barley. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ya.
Hem babaların hem karnelerin hediyesi.
Arkadaşlar sadece bir karakter mi çıkacak? Bu kadar fazla kutudan bir tane mi çıkacak? Yani arkadaşlar yuh derim. Bir yani hala birde. Yani birde kaldı. Ben birden fazla sayamıyorum. Yani şu an hala birde, o da Barley zaten. Sayabilirim kaç karakter. Yani kaç abi, bütün savaşçıları sayabilirim burada kaç bana burada çıkan kaç ben bu bana şu anda burada yani bu kutular açılımında çıkan bütün karakterleri sayabilirim. Çünkü sadece Barley çıktı. Kutular bu hesapta yani sana yani bu şeyde bu arkadaşlar bir şey daha geldi. BB yes ve ama arkadaşlar çok sıkıldım. Neden? Neden diye sorarsanız bir saattir bana doğru düzgün bir yani Ender, Süper Ender falan vermiyor. Yani herhalde <laughs> en son onları verecek. Şimdi bir sürü gem alma zaman. Gem. Gem. Bir tane daha kutu. Ve arkadaşlar bu kutudan da hiçbir şey çıkmadı. Sıra geldi mega kutulara. 10 tane mega kutu. 10 tane mega kutudan hiçbir şey çıkmazsa benim adım Ege olmasın.
Hadi 3 etti. Burada açacağım bütün mega kutulardan, yani şimdi açacağım bütün mega kutulardan bir şey çıkmazsa benim adım Ege olmasın.
Hem babaların hem karnelerin hediyesi elektroniğin uzmanı MediaMarkt'tan. %100 geri dönüştürülmüş gövdesiyle Grundig
Ya niye çıkmıyor? Çok sıkıldım. Hadi. Adımı seviyorum. Adımı seviyorum. Hadi adım gitmesin. Adımı seviyorum. Hayır. Ah! Arkadaşlar rahatladım. Adımı seviyorum. Adım kalacak ve sonunda Süper Ender Kral çıktı. Arkadaşlar son kaç kutu sayamayacağım derken yine bir karakter daha çıkıyor. Ve Max arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şimdi hemen bitirmeye çalışacağım. İki tane yani hadi bit. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun.